Hayırlı günler kıymetli dostlar. Bir gün sema meclisine sarhoş biri girdi ve yalpalayarak sema etmeye başladı. Tabi etrafındaki diğer insanlar, o sema meclisinde bulunanlar bu sarhoşu itelemeye başladılar. Kötü söz söylemeye başladılar. Mevlana Hazretleri manzarayı görünce kendilerine dedi ki, bu itip kalktığınız, kötü söz söylediğiniz kişi, evet şarap içmiş, yalpa yapıyor. O içmiş ama siz sarhoş gibi davranıyorsunuz dedi. Adamı ne diye azarlıyorsunuz? Böyle yapmayın. Asr-ı saadette içki yasağına rağmen diyor, onu terk edemeyen, içkiyi terk edemeyen biri birkaç defa da had cezası çekmesine rağmen içkiyi bırakamadı. Sahabilerden bazıları ona dediler ki, Allah belasını versin. Uslanmayacak bu adam. İçki yasağına rağmen, haram olmasına rağmen içki içmeye devam ediyor. Allah belasını versin dediler. Ve bunu duyan Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, öyle lanet etmeyin, ben biliyorum ki o Allah ve Resulünü seviyor dedi. Mevlana bunu söyledi o sema meclisinde bulunan kişilere. Efendim, hoşgörü konumuz bu. Buna şiddetle ihtiyacımız var. Her birimizin. Hoşgörü beraber yaşama sanatıdır. Ve başkalarına tahammül etme anlayışının en iyi motifi, görüntüsü hoşgörüdür. Hoşgörü bir gönül işidir. İnsan gönlünün Yaradan'dan ötürü yaradılanı hoş görmesi efendim yüksek bir karakterdir.
Varlıkların tamamı Allah tarafından yaratılmış ve Allah yarattığı için de e, saygıdeğer varlıklardır ve hoşgörüyü hak eden varlıklardır. Hoşgörü bizim kültürümüzün ve değerlerimizin en önemli parçalarından birisidir kıymetli dostlar. Hoşgörü kendimize aykırı gelse de her şeyi anlayışla karşılayarak olabildiğince hoş görme durumu veya buna müsamaha da diyebiliriz veya bir başka tabir tolerans diyebiliriz. Efendim, hoşgörünün alanı çok geniş olmalı. Sınır e, geniş tutulmalı. E, biraz önce de dile getirdim. Yunus'umuz yaradılanı hoş gör, yaradandan ötürü e, diyor. Efendim, bu yaratılmışların içerisinde bütün varlıklar var. İnsandan başlayalım. Bütün insanlar var. Hayvanlar alemi var. Bitkiler alemi var. Görebildiğimiz, göremediğimiz, adını bildiğimiz, ismini duyduğumuz bütün varlıklar Allah'ın yarattığı varlıklardır. Bize düşen bu varlıklara hoşgörüyle muamele etmektir. Ve bugün insanlığın en büyük ihtiyacı budur. Hoşgörüdür. Ve en büyük düşmanımız da ön yargıdır. Ön yargılı olmaktır. Kendimizi ön yargılı olmaktan, suizandan kurtarmamız gerekiyor. Uzak tutmamız gerekiyor. Ben sevgili Peygamberimizden <clears throat> birkaç örnek vererek konuyu tamamlamak istiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam her konuda olduğu gibi hoşgörü konusunda da bizim için örnektir, rol modeldir. Mescid-i Nebevi'ye bedevinin birisi geldi, def-i hacette bulundu. Ashab kızdılar. Mescide böyle bir e, pislik yapılır mı? Böyle bir kötü harekette bulunulur mu? Diye sevgili Peygamberimiz hemen müdahale etti. Bırakın dedi. İşini bitirsin, ihtiyacını gidersin. Dokundurtturmadı ve sonra da bir kova su getirin, temizleyiverin dedi.
Yine sevgili Peygamberimizden bir başka örnek vermek istiyorum. E, zina etmek isteyen bir genç Allah Resulüne geldi. Açık açık ben zina etmek istiyorum dedi. Peygamberimiz kızmadı, azarlamadı, ötelemedi, itelemedi. Sen ne biçim gençsin, nasıl konuşuyorsun? Sen Müslüman değil misin? Gibi e, sözlerde bulunmadı. Böyle bir söz sarf etmedi. Onu karşısına aldı ve ikna etmeye çalıştı. Bu e, durumun, e, zinanın günah olduğunu. Hatta işte annesiyle, kız kardeşiyle, diğer yakınlarıyla birilerinin zina etmesinden e, hoşlanabileceğin, hoşlanabilir misin? Böyle bir şey razı olur musun? Gibi sorular da sordu. Hayır dedi. İşte e, ikna metoduyla bu genci zina etmekten vazgeçirdi. E, yani gence karşı hoşgörüyle muamele etti. Bu hoşgörü genci hizaya getirdi. Bir de ganimet malları dağıtılıyordu. Efendim bir bedevi insanları böyle yararak e, Peygamberimizin yakınına kadar geldi ve Efendimizin yakasından tuttu, e, sallamaya başladı. Dedi ki devemi ganimet mallarıyla doldur. Babanın malını vermiyorsun dedi sevgili Peygamberimize. Böylesine ağır bir ithamda bulundu. E, sevgili Peygamberimiz bunu da azarlamadı. Hoşgörüyle muamele etti bu kişiye de. Sevgili Peygamberimizin inanmayanlara karşı da e, hoşgörüyle muamele ettiğini görebiliyoruz. E, istirahat halindeydi. <clears throat> Bir ağacın altına, gölgesine yatmıştı. Kılıcını da ağaca asmıştı. Birisi geldi, e, yavaşçacık Peygamberimizin o asılı olan kılıcını aldı. Ya Muhammed, şimdi seni benim elimden kim kurtaracak? Hadi bakalım dedi. Ve sevgili Peygamberimiz uyandı. Şöyle gönülden bir Allah dedi. Adam titremeye başladı. Ve Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, peki şimdi seni kim kurtaracak dedi ve o kişiye rahat olmasını, korkmamasını söyledi ve hoşgörüyle muamele etti o kişiye. Böylece onun da gönlünü kazanmış oldu. Burada Rabbimizin insanlarla ilişkilerinde hoşgörü ve kolaylık tarafını gözet. İyiliği emret ve cahillerden yüz çevir ayeti kerimesinin gereğini sevgili Peygamberimiz <clears throat> uyguladı. Karşısında e, af dileyen o e, müşriki de affetti, bağışladı. Efendim şöyle bitirmek istiyorum. Hoşgörünün temeli, temelinde sevgi vardır. Sevginin temelinde merhamet vardır ve merhametin temelinde de güçlü bir iman vardır. Bunlar bir araya geldiği zaman hoşgörü meydana gelir. Ve sözü şöyle bitirmek istiyorum kıymetli dostlar. Hoşgörü önce ailede, ailemizde olmalı. Eşler, çocuklar. Bu havayı, hoşgörü havasını ailelerinde, evlerinde teneffüs etmeliler. Sonra sokakta hoşgörü olmalı. Caddede, kaldırımda, trafikte ve e, velhasıl insanların yaşadığı her yerde hoşgörü olmalı. Efendim okullarda hoşgörü olmalı. Hastanelerde hoşgörü olmalı. Velhasıl bütün kurumlarda, kuruluşlarda, birimlerde ve hoşgörü e, netice-i kelam toplumun tamamına hakim olmalı. Müslümana da e, imanı gereği, e, sevgisi ve merhameti gereği bu yakışır değil mi? Cenab-ı Hak hepimizi hoşgörülü müminlerden eylesin. Bugünlük de bu kadar. Hoşgörülü kalın, Allah'a emanet olun.